Evet arkadaşlar, şimdi de Dotnet CLI'dan önemli gördüğüm ve aralarından seçtiğim temel komutlarımızı inceleyelim. Şimdi .NET CLI'da dediğim gibi temel komutlar aslında bu kadar değil. Nereden baksanız bunun 2-2,5 katı kadar komutumuz var. Ama genellikle bir projede hangi komutları kullanıyoruz diye sorarsanız bu komutları kullanıyoruz. Dersimizin, konumuzun mahiyeti C# programlama olduğu için çok fazla farklı alanlara da gidip dallanıp budaklandırmak istemiyorum. Nihayetinde verimsiz bir içerik de oluşmasını istemediğimden dolayı artık bu şekilde önemli olanlara, yani harici konularda önemli olan noktalara içeriğimize dahil edip diğer konuları artık sizlere bırakıyorum. Bir program yazarken genellikle kullanacağımız Dotnet CLI komutlarımız bunlardır. Temel komutlar diye geçerler. İlk olarak help'ten başlayalım. Help komutu adından da anlaşılacağı gibi Dotnet CLI tarafından desteklenen tüm komutların ayrıntılı bilgisini veren bir komuttur. Konsept olarak .NET Help yazdığınız zaman size neyi hangi konsepte çağırmanız gerektiğini, ne şekilde kullanabileceğinizi bildiren bir komuttur. Bakın görüldüğü üzere .NET Help yazılmış. Yazıldıktan sonra mesela SDK komutlarının nasıl kullanılacağını ve neye yaradığını bildirmekte. Örneğin sen bir uygulamayı derleyeceksen eğer derleme işlemi için build yazman gerektiğini söylüyor sana. Yani .NET Help yerine build yazdığın zaman demek ki ilgili dizinde, hangi dizindeysen o dizindeki uygulamayı build edecektir. Gibi gibi hani ezberleme ihtiyacı duymayacağınız bir komuttur. Nihayetinde bu komut sayesinde neyi ne şekilde yapabildiğimizi çok rahat görebilmekteyiz.